Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden ipimden ve şişlerimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İki model üzerinden anlatım yapacağım. 7 ve katları artı 4 ilmek. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Evet, toplamda 14, 15, 16, 17, 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Şimdi başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü attım. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Evet, direkt modele geçeceğim. Lastik geçmeyeceğim alt kısmına. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği kullanabilirsiniz alt kısmına. Şöyle kenar ilmeğimi alıyorum. Tersten kuruyoruz modeli bu arada. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düz. Kenar ilmeğimi de burada ters örüyorum. İlk sıramızı arka yüzden kurmuş olduk. Devam ediyorum. Evet, devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Şöyle örmeden aldım. İpi benden yana alarak iki tane tersim var. Ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Şimdi modeli kurmak için bakın burada 5 tane düz ilmeğimiz var. Baştaki iki ilmeğimizin yerlerini değiştireceğiz. Bunun için de şöyle bakın arkadan ikinci ilmeğimi alıyorum. Diğerini de sol şişime geçiriyorum ve ilmeklerimi düz örüyorum. İlmeklerimiz devamlı sol tarafa doğru kayacak. Yine ilmeklerimi düz ördüm. Düz ilmeklerimi bu arada. İpi benden yana aldım. 2 tane tersim var arada. 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine baştaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Bakın şu şekilde arkadakini öne aldım. İlk baştakini de sol tarafa doğru yatırmış oldum. İlmeklerimiz devamlı sol tarafa doğru yatacak arkadaşlar. Ondan sonra düz örmeye başlıyorum. Evet, şöyle kenarda iki tane ters ilmeğim var. İkisini ters ördüm. Yani ara modelim. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Burada iki tane düz var. İkisini düz örüyoruz. Şimdi ipi benden yana aldım. Bakın burada 5 tane modelimizin kurulu olduğu ilmek var. 1, 2, 3. Bakın dördüncü ilmeğimiz çevirdiğimiz ilmeğimiz. Bunu örmeden geçiriyoruz bu tarafa. 5. ilmeği de yine örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. Aradaki modelimiz yani. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi ters ördüm. Yine bakın bu modelimizin kaydırmış olduğumuz ilmeğimizi şöyle örmeden sağ şişime alıyorum. 5. ilmeğimi de yine ters örüyorum. İpimi arkaya alarak 2 tane düz örüyorum. İpi benden yana alarak da kenar ilmeğimi burada ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmeğim var. İkisini de ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bakın şimdi birinci düz ilmeğimi düz ördüm. Şimdi ikinci ilmekle üçüncünün yerini değiştireceğim. Bunun için de yine şöyle arkadan ikinci ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimi de yine sol tarafa doğru yatırmış oluyorum. Şöyle ilmeklerimi tekrar düz örüyorum. Düz ilmeklerimiz bitene kadar bu aynı işleme devam edeceğiz bu arada.
İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın yine ikinci modelin kurulu olduğu yerdeyiz. İlkini düz örüyorum. Daha sonra bu ilmekle yine diğer ilmeğin şöyle yerlerini değiştirdik ve düz olarak örüyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmeğim vardı. Ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. Devam ediyorum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Yine burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. İki düzüm var. İkisini düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bakın şöyle göstereyim size. İki tane ters örüyorum. Yatırmış olduğumuz ilmeğimiz şimdi üçüncü ilmeğimiz. Yine bunu örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar iki ilmeğimi örüyorum. Toplamda 4 ilmek ördük. Bakın aradakini örmeden aldık yine. 5 ilmek yani. Yine aradaki iki düzümü ördüm. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. Yatırmış olduğumuz ilmeğimiz burada şu anda 3. ilmeğimize denk geliyor. 3. ilmeği örmeden aldım. Kalan iki ilmeği yine burada ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. İpi benden yana alarak şöyle kenar ilmeğimi de ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. 2 tersim var, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bu ilmekle bunun yerini değiştireceğiz tekrar. Bakın şöyle arkadan ilmeğimi öne aldım. Düz ördüm. Yine bu ilmeğimi de düz ördüm. Kalan son ilmeğimi de düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 tane ters. İpi arkaya aldım. Yine bakın 1 2 ilmeği düz ördüm. Bu ilmekle bunun yine yerlerini değiştiriyoruz. Ve düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters, ipi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi burada düz ördüm. Modelimiz yavaş yavaş anlaşılmaya başladı zaten. Şimdi kenar ilmeğimi şöyle aldım.
Evet, kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bakın şöyle göstereyim size. Burada şimdi bir ilmeği ters ördükten sonra dördüncü ilmeği bu sefer örmeden alıyorum. Ve kalan 3 ilmeği yine ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. Ara modelim yani. İpi benden yana aldım. Bir ters örüp ikinci ilmeği yine örmeden şişime alıyorum. Sağ şişime. Kalan 3 ilmeği tekrar ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. İpi benden yana alarak kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Şimdi devam ediyoruz. Yine kenar ilmeğimi alıyorum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmeğim var. İkisini de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 tane ördükten sonra düz. Bakın bu sefer de kalan bu iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Yani modelimizin son sırasındayız. Böylelikle ilmeklerimiz bitene kadar aynı işleme devam ettik. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3 düz ördüm. Yine dördüncü ile beşincinin yerini değiştiriyorum. 2 tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Evet, böylelikle dediğim gibi bir modeli bitirmiş olduk. Şimdi arka yüzden ikinci modelimizin kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 2 tane düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi ördüm. 5.'yi örmeden alıyoruz. İlk sırada bunu yapmadık çünkü ilk modelin kurulumunu yaptığımız için hepsini ters örmüştük. Şimdi bundan sonrası bu şekilde. 5. ilmeği örmeden alıyoruz. Yani ilk modelimiz, ikinci modelimizin ilk sırasını kurmuş oluyoruz arka yüzden. 2 tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. 5.'yi örmeden yine sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. İpi benden yana alarak kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi benden yana aldım. 2 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın tekrar modelimizin ikinci sırasındayız ve modeli yine şekillendirmeye başlıyoruz. Yani ilmeklerimiz sol tarafa kayacak. Yine yerlerini değiştiriyoruz.
Ve kalan 3 ilmeği de düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arada 2 tane ters var. İpi arkaya aldım. Yine ikinci modelimizde ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Modelimizde ilmeklerimiz devamlı sol tarafa kayacak arkadaşlar. Kalan 3 ilmeği de düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Şöyle ikinci modelimize de bir iki sıra daha yapalım ki anlaşılır olsun. Yine iki ilmeğimi düz ördüm. Benden yana aldım. 1, 2, 3. Bakın kaydırdığımız ilmeğimiz dördüncü ilmeğimiz. Bunu örmeden yine sağ şişime aldım. Beşinciyi ördüm. 2 tane düz. Benden yana aldım. 2, 3 ters. Dördüncü yatırdığımız ilmeğimiz, sol tarafa yatırdığımız ilmeğimiz örmeden aldık. Beşinciyi de ters ördüm. Yine 2 ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördük. İpi arkaya aldık. Birinci ilmeği düz ördük. İkinci ile üçüncünün yerini değiştiriyorum. Ve düz örüyorum. Bakın modelimiz iyice anlaşıldı zaten. Şimdi şu sırayı geçelim. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, dediğim gibi daha fazla devam etmeme gerek yok. Bundan sonrası zaten model tekrarı. Sadece ikinci modeli nasıl kurduğumu anlatmak istedim size. Onun için bir iki sırada ikinci modelimize yaptım. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça.
Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum ki bu model toplayan bir model. Her ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirleyin. Yani topluyordan kastım şu şekilde. Şöyle asılmadığınız müddetçe açılma yapmayan bir model. Kendini topluyor. Onu demek istedim. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden yine anne yeleği örebilirsiniz. Hırka yapımında, bere yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.